Evet, hissediyorum.
Nasıl bu kadar iyi animasyon yapıyorsun?
Geliyor. Geliyor.
Emin misin yaşlı cadı? Daha önce kaç defa geliyor.
Aynen öyle, ha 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 ha.
İstersen sana sakso bile çekerim. Seni anamla evlendiririm.
İstersem seni anam ile evlendiririm Bilgecan dede.
Ananı ayrı, seni ayrı.
Moe ha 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 ha.
Gel buraya.
Gelme.
Sonic egzozumu oradaki.
Gelme. Gelme. Ne bakıyorsun oğlum?
Overse sonu.
O geçitteyken ne yapacağız?
Geçit mi?
Geçitten geçmeyi.
<laughs> Ben nereden bileyim? Teoride iyiyimdir ancak.
Hah ya da pencereden gir ha.
O geçide gagamı bile sokmadım.
Yaşandı ve onaylandı.
Nasıl?
Nasıl?
Hiç görmedim, yaşandı, o kim? Bu Half-Life'taki canlı değil mi, sen de mi gördün?
Nereye getirdiniz beni ya?
Allah'a aşkına abi, sen hala o içerik hırsızı kadını halamı destekliyorsun.
Bir bok kokusu mu var burada?
Fidye için bir parçasını keselim.
Saçıma dokunursan seni mahvederim. Bu arada elimi niye bağlamadınız gerizekalılar?
Selamın aleyküm, ben isimsiz dediğin arkadaş. Efsane sonu, her ikisinde güzel. Ben direkt ikisinden nefret ediyorum. Kankam niye böyle çizgi filmler izliyorsun, bence iyi değiller. Aynen abi, bende de o düşünce oldu hibihihihi.
Tezgah lan bu.
Disney Channel'ı bende özledim.
Alsana.
Tezgah lan bu 01 ile tanıştım ve sokağın çocukları kıyma altın çocuk. Güzel olmuş. Tespit edildi.